Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammet ve bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün tekrardan 10 videoda çok çılgın ve çok ilginç testler çözeceğiz. Bugün tekrardan 3 tane test çözeceğiz ve çözeceğimiz testlerden biri ne kadar tuhaf bir insan olduğumuzu keşfedeceğiz. Bakalım gerçekten biz ne kadar tuhaf biriymişiz. Umarım çok tuhaf değilizdir ama ben tuhaf olduğumu düşünüyorum. Hadi bakalım. İlk olarak bir topluluğa konuşurken göz kontağı kurabilir misin? Asla beceremem. Böyle tek bir kişiye odaklanmaya çalışırım. Kurarım abi, nedir yani? Yani şimdi konuya da bağlı ama çoğunlukla göz teması kurmaktan, göz kontağı kurmaktan korkan biri değilim yani. Kurarım abi, nedir yani? Karşısındaki insanın söylediği bir cümle üç kere tekrar etmesine rağmen hala algılayamadın. Ne yaparsın? <laughs> Anlıyormuş gibi gözüküp gülerim. <laughs> Küçük kahkahalar atarım. Ne var canım anlamadım derim, bir daha söylesin. Kendi anladığım şekilde cevap veririm, uzatma. <laughs> Bak burada üçünü de yaparım yani. Üçünden daha sonra yaparım ama en çok yaptığım şeylerden biri yani büyük ihtimal eminim siz de yapıyorsunuzdur bu şeyi. Anlıyormuş gibi gözüküp gülerim ve küçük kahkahalar atarım. Ailenin arkadaşları eve geldi. Bayağı okul ne yaptın, kız erkek arkadaşın ne yapıyor, ne zaman askere gidiyorsun sorularının potansiyel hedefi olacağın bir akşam. Seni nerede buluruz? Çok misafir geldiğinde ben odamda saklanırım, hiçbir şey yokmuş gibi. Gerçekten odamda saklanırım, kimseye gözükmem. Hoşuma gitmiyor. O yüzden odamda saklanırım, hiç yokmuşum gibi. Bunu yaparım yani. Eski sevgilinle hiç beklemediğin bir anda karşılaştınız. Ne yapardınız? Görmemiş gibi davranır, geçip giderim. Yüzümde en sahici gülümsememle merhaba derim. Eve gidene kadar hiçbir şey yapmam, sonrasında bugün seni gördüm özlemişim temalarına mesaj atarım. Galiba gülümsemeyle merhaba derdim. Peki sence bu meyvelerden hangisi daha garip? Ananas, mango, muz. Yani ben ananas seven biri değilim gençler. Her zaman da ananası garip bulmuşumdur. Görünüşü falan filan. O yüzden ananas diyorum. Şimdi flört etme yeteneğine puan vermen gerekseydi 20, 60, 80, 80. Telefonla arayıp konuşmaya mı yoksa mesaj atmayı mı tercih edersin? İkisi de değil. Snap'le iletişim kurarım ben. <laughs> Ararım, ne uğraşacağım? Mesaj atarım. Ya çoğunlukla mesajlasan bile, mesajlasan. Yani insanlarla mesajlaşmayı daha çok severim konuşmak yerine. Konuşma açısından da, yani konuşma aracılığıyla da Skype kullanırım çoğunlukla. O da arkadaşlarımla ama çoğunlukla mesajlaşan biriyim ben. O yüzden mesaj atarım. Sevgilin, eşin biraz böyle seksi, kışkırtıcı mesajlar attı diyelim. Nasıl cevap verirdin? Aynı şekilde karşılık verirdim. Hiçbir şey yapmam, telefonumdan <laughs> uzaklaşırım. Böyle şeylerden hoşlanmadığımı belirtirim. Aynı şekilde karşılık verirdim herhalde. Çılgınsan kime ne? Senin şöyle garip davranışlarına aksine oldukça sosyal, herkesle iletişime geçmeye çalışan şeker bir insansın. Ama o kadar aktifsin ki bazı insanlar senin çılgın biri olduğunu düşünüyormuş. Evet. İkinci testimiz arkadaşlar, hangi fantastik evren karakteriyle birlikte olmalısın? Bakalım biz fantastik evren karakterlerinden hangisiyle birlikte olmamız gerekiyormuş? Hadi bakalım hızlı bir şekilde başlayalım. <laughs> Öncelikle cinsiyetini öğrenelim. Kadın, erkek, bu soruyu pas geçmek istiyorum. Önce ilişkilerden birkaç soru. <coughs> Karşı cinste seni en çok etkileyen şey ne? Gülüşü, vücudu, duruşu, saçları, beyni, konuşması. Saç olabilir. Galiba saç diyeceğim burada. Peki ilk buluşmada nereye gitmek isterdin? Romantik bir yemek, tiyatro, şaşırtılmak isterim. Sadece ne olduğu önemli değil. Kahve içmek. Önemli olan karşı tarafa neler paylaştığım, yerin önemi yok. Havalı bir yer olsun da. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum burada. O yüzden o piti piti karamela sepeti, ben devamını bilmiyorum. O yüzden unuttum ben bunu diyorum. Kahve. Bir hayvan sahibi olmak istesen hangisi olurdu? Kedi, köpek, at, sürüngen. Biraz da senden bahsedelim. 7 ölümcül günahtan birini seçmeni istesek. Kibir, açgözlülük, şehvet, öfke, oburluk, tembellik, kıskançlık. Zaten tembel bir olduğundan dolayı günlük hayatında nasıl giyinirsin? Rahat, klasik, çılgın, şık, maskülen tarz mı? Ne tarzı? Klasik ve rahat giyinen biriyim, o yüzden rahat değilim. Keşke daha nokta nokta olsaydım dediğin şey aşağıdakilerden hangisi? Sosyal, anlayışlı, yetenekli, konuşkan, romantik, olgun, lider, sportif. Yetenekli. <laughs> Görebileceğiniz en becerikli insanlardan biriyim ben gençler. Son soruya geldik. Sence senin karşı cinse karşı en büyük taktiğin ne? Umursamaz davranırım, az ama öz esprilimle dikkat çekerim. Flörtöz bir insanım, zaten sorun yok. Konuşmam ve tavrımla kazanırım. Kendimi geri çekerim. Direkt olurum, net olurum, her zaman kibar olurum.
Game of what now?
Ortak ilgi alanları bulur, sohbet konusu açarım. Direkt ve net olurum herhalde. Şimdi <gasps>
Rastafarian, Targaryen. I got some dragons and they're very scary.
Daenerys Targaryen.
And been here and there and then I've been everywhere again.
Hayallerim gerçekleşti. Hayallerim gerçekleşti gençler.
Targaryen, call me Daenerys Targaryen when you wanna love me, and if you feel the love, then you can call me Khaleesi.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Hayallerim gerçekleşti. Bu videodan önce ben Game of Thrones'u izledim.
So many names, I'm queen of the Andals, queen of the Marine.
Son testimiz olarak arkadaşlar hangi Avengers kahramanısın testini çözeceğiz.
Yeah, you can kiss my sandals.
Nasıl olsa son film olarak, Marvel'ın son film olarak Captain America Civil War çıktı. Ve bakalım Avengers ekibinden hangi karakter olmamız gerekiyormuş, olabilirmişiz, hangi karaktere uygunmuşuz. Bunu öğrenmek istedim bu son testimizde de. Sahip olduğun en iyi özelliğin sence hangisi? Özgürlüğe düşkünlük, kararlılık, espri yeteneği, liderlik, sadakat, doğallık, kıvrak zeka, kuvvet, bilemedim. Sadakat veya özgürlüğe düşkünlük. Tamam, o zaman hangisini diyelim? Peki ya en kötü özelliğimiz ne? Güce takındı. Takındı peki. Kırılganlık, geçimsizlik, kibir, ciddiyetsizlik, öfke. Ha, bir de devamı da varmış. Empati yoksunluğu, sorgusuz inanmak, bunlardan hiçbiri değil. Ama buradan aklıma pek bir şey gelemedi benim galiba. O yüzden bunlardan hiçbiri değil diyorum. Başka bir şey gelmedi aklıma. 5 yıl önceki sana söylemek istediğim bir şey olsa ne olurdu? Çok büyük kötü bir şey yapmadım ki ben. Vallahi ne desem bilmiyorum gençler. Ben buradan hoşuma giden bir lafı seçeceğim, gideceğim. <laughs> <laughs> Hoşuma giden laf. Kendince doğru olduğunu inandığın her şeyin arkasında durmaya devam et derdim kendime. Biraz da geçmişe gidelim. Okulda en sevdiğin ders. Geçmiş değil ki bu. Matematik, beden eğitimi, felsefe, kimya, tarih, fizik, biyoloji, boş ders. Bana okul demeyin. Bana okul demeyin. Peki önceki soruyla bağlantılı bir soru olsun. Bu kişiye hayatına değiş tokuş etme şansın olsa kimi isterdin? Açıkçası ben olduğum kişiden mutluyum. Burada hiçbirisi olmak istemezdim. Astronot olmak istemezdim. Siyasetçi hayatta olmak istemezdim. Müzisyen, aktör, Arap prensi hayatta olmak istemezdim. Bilim adamı, ben kendimi bilim adamı olarak göremiyorum. Bilim adamı olarak göremiyorum. Önder olarak da göremiyorum. O yüzden olduğum kişiden mutluyum diyorum. Başka güzel, daha güzel bir seçenek olsaydı olabilirdi ama. Bu bir cumartesi gecesi seni hangisini yaparken buluruz? Bir parti düzenlerken, evde yalnız takılırken, ailenle vakit geçirirken, iş güç, ödev vesaire. Kesin dışarıda olurum da. Dizi, film falan izlerim herhalde. Oyun oynarken. Oyun oynarken büyük ihtimal. <laughs> Aşağıdaki görsellerden birini seçmek istesek. Neyi seçerdik? Kırmızılı bir şey isterdim. O da bu. Bunu sevdim bak. Siyah kırmızı güzel. Team Captain America mı? Team Iron Man mi? Yani Team Stark mı? Team Cap mi? Tabii ki de Team Stark. Ant-Man mi? Ya bir git ya. Vere vere bana cüceyi mi verdin? Kriz anlarında hızlı düşünen ve doğru kararları veren kişisin. Ya tam anladım da Ant-Man ne ya? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle test çözmemi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve eğer de çözmemi istediğiniz bir test varsa yorumlarda bunu yazmayı unutmayın. Ve en beğenilen yorum olursa, böyle güzel beğenilen bir yorum olursa çözmemi istediğim testlerle beraber o testleri de çözerim diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde 3000-4000 like ulaşabilirsek de beni mutlu edersiniz bu bölümde de bu videolarda. Benim başka diyecek bir şeyim yok. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Çok garip bir el sağladım. Bak bugün böyle el sağladım. Böyle değil. Böyle. Daenerys Targaryen'in etkisi bunları. PES vs FIFA. Bence